Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yoktum ve yeni bir video ile bir tekrardan birlikteyiz. Videolarımız artık tekrardan düzenli olarak gelecektir. Neyse, çok uzatmayalım. Hepimizin bildiği dünyaca ünlü kulüpler vardır. Peki bunlardan hangileri küme düştü? İşte bu sorunun cevabı bu videoda. Haydi videoya geçelim. birinci. Manchester City. bin dokuz yüz otuz altı otuz yedi sezonunda lige yükselmiş olan dünya devi o sezonu bir yüz yedi gol atıp birinci bitirdi. Fakat diğer sezon işler umdukları gibi gitmedi. Ligde yine çok gol atmayı başaran dünya devi seksen gol atarak ligde gol sıralamasında birinci olmasına rağmen küme düşmekten kurtulamadılar. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz senesinde ligi yirmi birinci sırada bitirerek küme düştüler. Bir diğer takımımız ise Manchester United. Aslında o sezona kötü başlamamışlardı. İlk üç maçta iki galibiyet aldılar. Daha sonra ne olduysa kötü bir sezon geçirdiler. Sezon sonunda ligi yirmi birinci sırada bitirerek küme düşmeyi garantilediler. Manchester United ile birlikte Southampton ve Norwich City de küme düştü. Juventus, evet yanlış duymadınız. Ronaldo'lu Juventus, iki bin altı senesinde karıştığı şike olayları dolayısıyla küme düşürülmesine karar verildi ve şikenin yapıldığı şu şekilde ortaya çıktı. Polisler bir mafyanın izini sürmekteydi. O sırada hakem ayarlama ve telefon konuşmalarına şahit oldular. Böylece şike ortaya çıkmış oldu. Juventus'un yanı sıra Lazio, Milan, Fiorentina da ceza aldı. Bir sonraki yıl eksi dokuz puandan başlamasına karar verildi. iki bin beş ve iki bin altı şampiyonluk unvanları geri alındı. iki bin altı iki bin yedi sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elinden alındı. Fiorentina bir sonraki yıl eksi on beş puandan başlamasına karar verildi. iki bin altı iki bin yedi sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elinden alındı. A C Milan bir sonraki yıl eksi sekiz puandan başlamasına karar verildi. Lazio bir sonraki yıl eksi üç puandan başlamasına karar verildi. iki bin altı iki bin yedi sezonunda UEFA Kupası'na katılma hakkı alındı. Videomuz burada bitiyor. Bu videomuzda sizlere küme düşmüş dünyaca ünlü futbol takımlarını derledik. Emeğimizin karşılığı olarak videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.